Herkese merhaba. Bu haftaki tarifimize hoş geldiniz. <laughs> Çak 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 çak. Şimdi size yağ yakıcı, ödem atıcı harika bir detoks suyuyla geldim. Özellikle bu detoks suyunda sabah aç karnına içtiğinizde, yani kahvaltının yerine koyduğunuzda hem yağlarınız gidecek hem ödemleriniz atılacak, harika bir ittirici güç etkisi göreceksiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi malzemelere gelelim. Elmanın yarısını kullanacağım. Zencefilin bir çay kaşığı kadarını kullanacağım. Salatalığın yarısını kullanacağım. Bir avuç maydanoz kullanacağım. Bir tane limon kullanacağım ve bir dilim de ananas kullanacağım. Haydi salatalıkla başlayalım. Ben salatalığın çok acısı olmasın diye biraz alacalı soymayı tercih edeceğim. Salatalığı atıyoruz. Şimdi elma ile devam ediyoruz. Elmanın da yarısını alacağım. Elmayı hatta biraz blenderın zorlanmaması için içine doğrayabilirsiniz de. Ben genelde biraz öyle yapıyorum. Şimdi sıra geldi bir dilim ananasımızda. Ananas soyulmuş olarak aldım. Evde biraz soyması zor. Siz de öyle tercih edebilirsiniz. Sıra geldi limona. Limonu dışını soyacağım, içini olduğu gibi atacağım. Bu işlem için havuç soyacağı, meyve soyacağı yeterli olacaktır. Kabuğunun da kokusu o kadar güzel ki bayılırım. Bu limon kabuklarını atmayabilirsiniz. Evinizde zeytinyağı ile birlikte oda kokusu gibi de kullanabilirsiniz. Doğal oda kokusu. Hiçbir şeyi atmayı sevmem mutfakta. Çünkü gerçekten gıdanın atılmasına çok üzülürüm. Ve aslında her şey, yani kabuklarında da mucizevi şeyler var. Limonun çekirdeklerinin acı olabilme ihtimalinden dolayı ben 4-5 parçaya bölüp çekirdeklerini alacağım. İsterseniz siz de öyle yapabilirsiniz. Benim şansıma limonumda çok çekirdek <laughs> çıkmadı. Şimdi limonları gönderiyoruz. Sıra geldi zencefile. Biliyorsunuz zencefili soymak biraz meşakkatli ama çok azıcık ihtiyacımız olduğu için ufacık bir parça soyacağım. Evet, zencefilimizi soyduk. Ufacık bir parça atacağım. Zaten zencefil çok yoğun olduğu için hemen kendi tadını verecek. Sadece bir çay kaşığı kadar bir parça atıyorum. Şimdi en son maydanozlarımız kaldı. Hem yağ yakıyoruz hem ödem atıyoruz. Biliyorsunuz maydanoz çok bu konuda yeterli. Ama biz maydanoz da yetmedi, ananas da ekledik. Detoks için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Şimdi maydanozun azıcık şu sert kabuklarını kıracağım. Çok azıcık. Çok azıcık. Ve maydanozlarımızı ekliyoruz. Şimdi sıra geldi son adıma. Yarım litre suyumuzu ekliyoruz. Hadi şimdi malzemelerimizi blend edelim.
Şimdi artık süzgeçten geçirme zamanı. Evet, süzme işlemimiz bitti. İsterseniz süzme yiyip de tortularıyla da yiyebilirsiniz. Daha fazla lif almış olursunuz. Ben bunu özellikle işe giden, termosunda götürebilecek danışanlarım için süzmeyi öneriyorum. Toplantı arasında, öğün atladığında bu detoks suyunu içebiliyor. Şimdi artık tadına bakalım. Wow. Çok iyi. İnanılmaz iyi. Eğer ekşi seviyorsanız, ekşi tatlar, fresh tatlar seviyorsanız çok iyi. Maydanozun hiç yoğunluğunu hissetmiyorsunuz, aromasını hissediyorsunuz. Ve elma, ananas bunlar böyle hafif bir tatlandırmış ama bir mayhoşluk var. Herkese bu detoks suyunun tadına bakmasını öneririm. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size bu video faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.